Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketçilik oy- marketçilik oynuyoruz. Yani R P yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, hazırsanız başlayalım.
Başlıyoruz. Ay bunlar da çok böyle dağınık duruyorlar ya. Acaba şurası çürümüş mü bunun? Evet, çürümüş.
Merhabalar, kimse var mı?
Aa, duymadım, özür dilerim.
Sorun değil. Ee, ben bir mey- meyvelere bakıyorum da var mı?
Evet, buradalar. Buyurun.
Ay sıkıştı. Bir dakika, yine almalıyım sepeti. Tamam.
Burada da cips reyonumuz var. İndirim var bu arada. Ananaslarda ve sütlerde.
Ben bir elma, ananas, muz, portakal alayım.
Tamam. Sütlerde de indirimimiz var. İsterseniz alabilirsiniz.
Onları da alayım.
Tamam. Yukarısı da gel geldiyseniz bilirsiniz. Yukarısı da e, moda yeri.
<gasps> Moda mı? En sevdiğim. Hemen çıkıyorum. Aa, kıyafetler falan mı var burada?
Ay burada da çok dağılmış buralar. Kim dağıtıyor bu kadar ya? Ay çocuklar, ay çocuklar. Herkes gelip gelip duruyor. E tabii ki de burası market yani, gelecekler. Ama bu kadar dağıtmaları da üf. Toplayayım bari.
Kimse var mı?
Merhaba.
Kasaya kim gelebilir?
Bugün tek ben çalıştığım için ben bakıyorum kasaya da.
Lütfen bakar mısınız?
Tamam. Bir portakal, bir süt, bir elma, bir ananas, bir portakal, süt, dıt dıt dıt. Evet, yüz on beş T L.
Tamamdır.
Dıt
Oldu mu?
dıt. Olmuş ol, olmuş. Evet, tamam. Fişiniz de burada.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi gıcık müşteri tarzında geliyor Selen. Ay çok yoruldum. Uf. Keşke iş saati bitse de evime gitsem, dinlensem. Kedilerimi, köpeklerimi sevsem keşke. Ay bu perde de ne olmuş böyle ya? Böyle. Birazcık şu kıyafetleri inceleyeyim. Güzel kıyafet var mı acaba?
Ya yok gibi görünüyor. Buraya... Aa, ayakkabı ne güzelmiş. Of. Çok pahalı. Acayip pahalı. Hmm, alacak param yok o kadar.
Üf.
Çocuk reyonu da ne güzelmiş.
Kimse var mı?
Efendim buradayım.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Duymadım, özür dilerim.
Tabii özür dileyeceksin.
Ne oldu, niye sinirlendiniz?
Sizi ilgilendirmez.
Ee, bu kadar terslemeniz ama hoş değil. Özür dilerim, ben sinirlendirdiysem sizi. Duymadım da yukarıdaydım.
Tamam. Allah'ım ya. Siz gidin Allah Allah. Benim peşime neden duruyorsunuz? Allah Allah. İstediğimi yaparım.
Özür dilerim, gidiyorum.
Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu, şunu. Siz bir şey soracağım. Gelir misin hanımefendi?
Tamam.
Hanımefendi. Gelin buraya. Siz hangi ayakkabıyı istiyordunuz?
Ee, ben ayakkabı istemedim ki.
Hayır. Hangi ayakkabı istiyorsanız sevdiğiniz hangisi, cevap verin.
Ne oldu ki?
Cevap verin dedim.
Ee, şu ayakkabıydı.
Son bir tane mi kalmış?
Evet.
Ha ha ha, siz alamayacaksınız. Ben bunu aldım bile.
Alabilirsiniz ya. Sorun yok. Of.
Hadi gelin artık.
Tamam, geliyorum. Geliyorum. İşim vardı da. Aldıklarınız bitti mi?
Bitti, işiniz benden daha mı önemliydi?
Ha, hayır.
O zaman işim var demeyecektiniz. Hadi
Ee, tamam. Portakal, süt, ananas. Tamam. Bu kadardı. Kartınızı verin.
vermeyeceğim.
Ve nasıl e, geçeceğiz? Kartı nasıl geçeceğiz?
Of tamam veriyorum Allah Allah.
Hanımefendi.
Buna kalmadım ben.
Verin.
Alın.
Tamam.
Umarım bir daha hiç müşteri falan gelmez de benim gibi kötü gelir. Amin.
Niye böyle diyorsunuz?
Sizi ilgilendirmez.
Ben size ben size bir şey yapmadım ki. Arkadaşlar şimdi üzgün karakter geliyor. Ay şunları yapayım. Hmm. Ha, kim ağlıyor? Kim ağlıyor? Hanımefendi, hanımefendi ne oldu? Neden ağlıyorsunuz?
Hmm.
Ne oldu hanımefendi? Birisi sizi mi üzdü? Ben mi sizi üzdüm?
Ne oldu? Galiba kendisinin sorunu. Bilmiyorum. Acaba ne alacak bir sorayım. Ama ağlıyor ama merak ettim. Ee, acaba ne alacaksınız?
Bilmiyorum.
Ee, size önerebileceğim ilaçlar var.
İlaç? Ben hasta mıyım be? Hasta mıyım?
Ama niye ağlıyorsunuz o zaman?
Bu neden ilaç diyorsunuz ya?
E, neden ağlıyorsunuz o zaman? Ee, ama ım,
Bilmiyorum işte. <laughs> Bana ne, ben bütün her şeyi alacağım ya.
tamam alın. Alabilirsiniz. Sınırlama yok. Bizim marketimiz sınırsız market.
Aldım.
Gelin kasaya. Kasamızın o tarafını kapattık. Buradan geçmemiz lazım.
<laughs>
Niye ağlıyorsunuz? Bana anlatmak ister misiniz?
Zorunlu muyum hanımefendi?
İsterseniz dedim ben zaten.
Anladım. Bitti mi ya?
Bir dakika, o kadar şey almışsınız ki. Tamam, bitti. Şimdi kartınızı verin bana.
Allah'ım.
Tamam. Şimdi okutayım. Hanımefendi, hanımefendi. Aa, gitmiş, kartı bende kaldı hanımefendi. Hanımefendi.
Kartımı unuttum.
Hanımefendi. Kart, kart.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi çok mutlu geliyor. Arkadaşlar evet. Uf.
Merhabalar.
Aa, geliyorum. Bekleyin bir dakika. Geliyorum. Geliyorum bir dakika. Merhaba, nasılsınız?
İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok mutlu gibi görünüyorsunuz. Güzel bir haber mi aldınız?
bir milyon T L başladı. O kadar mutluyum ki anlatamam size.
Ay, çok sevindim sizinle, sizden. Buradan ne almak istiyordunuz? Bir şey mi oldu? Ne almak istiyordunuz?
Şey, ben meyve almak istiyorum da.
Tamam, meyve reyonu burada.
Muz gibi.
Muzlar burada. Yeni geldi. Taptazeler.
Aa.
Ama sadece elmalar ve portakallar birazcık eski olduğu için çürük olabilirler.
Sorun değil. Her, her markete gittiğiniz gibi. Umarım size iyi şanslar getirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben yukarıdayım. Yukarıya gelebilirsiniz.
Tamam.
Yukarıda da e, kıyafetlerimiz var. Oradan da kıyafet deneyebilirsiniz.
Ya bu çok zor. Bunu giymeyi deneyeyim.
Hangisi? Bazılarında indirimler var.
Şuradaki olan böyle çok güzel.
Evet, onda indirim var. Bunu mu diyordunuz?
Evet, hemen giyinip geliyorum.
Tamam.
Ay şuradan giyineyim.
Bekliyorum. Burada giyinebilirsiniz.
Tamam, burada giyineyim.
Ama böyle geçmeniz lazım. Birazcık orasını kırmışlar.
Sorun değil.
İçime giriyor. Sandalyeye duramadım bir.
Bana bakar mısınız? Ne kadar komiyim.
Aa, <laughs> çok güzel olmuşsunuz. Aslında güzel duruyor. Ama sadece o üstünüzdeki arkası ve şapkası olmasa bence çok güzel duruyorsunuz.
Haklısınız.
Çok güzel görünüyorsunuz.
Ben bu kıyafetten almayı düşünüyorum. Kaç T L?
Ee, üç yüz elli T L. Başka bir e, isteğiniz var mı?
Yoktur, sağ olun. Hemen değiştirip geliyorum.
Tamam. Meyve reyonundan bir şeyler alacak mıydınız?
Bir dakika hanımefendi, sizi duyamıyorum. Şu an değiştiriyorum da.
Tamam. Ben de şunları düzelteyim bari. Ay buraları hep dağıtmışlar.
Bir dakika, biraz geçeceğim, kusura bakmayın.
Tamam. Ben aşağıya iniyorum. Reyonları toplamam lazım. Gelirim.
Tamam.
Çağırırsanız gelirim.
Bir dakika, şey ya, sıkıştı da saçım, kıyafet sıkıştı da.
Yardım edeyim mi?
Yok yok, sağ olun, hemen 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 uzun sürmez.
Tamam. İsterseniz yardım edebilirim.
Hmm. Tamam, şu da oldu.
Acaba bu kutu değil. Aa doğru, takılar vardı bunun içinde.
Tamam, hemen geliyorum. Geldim hanımefendi. Bekleyin.
Bunları da buraya koymuşlar. Buraya koyayım bunları da.
Geldim. Hangi kasanız açıktır?
Bu kasa açık. Ee, yukarıdaki kasalar açık hanımefendi.
Ay, boşuna aşağı inmiş. Kusura bakmayın.
Yok yok, ben kusura bakma. Gelin. Tı, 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 tı. Hanımefendi kartınızı alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ay zaten bitiyor. Bir saat kaldı. Ben de şurada bir şeyler denesem kimsecikler görmez sonuçta. Şurada birazcık ben de bir şeyler deneyeyim. Ay şu kıyafet çok güzelmiş. Bakayım bir.
Ay.
Beyefendi. Merhaba. Merhaba beyefendi. Hanımefendi özür dilerim. Çok ki.
Sorun değil ama burası neresi?
Yok, burası bir market. Herkesin girip çıktığı güzel bir e, büyük bir market.
Tamamdır.
Korkmanıza gerek yok. Burada hiçbir şey yok.
Buraya korkuyorum.
Niye?
Şu ne?
Meyve. Meyve reyonumuz. Bir şey almak isterseniz alabilirsiniz buradan.